Evet, ikinci destemizi kahverengi kartlı desteği seçmiş olan arkadaşım hoş geldin. Farkındalık açılımındasın. Dilerim bu açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun, ışık olsun yaşamına. Evet, bakalım şimdi farkındalığına sunulan nedir diye sorduğumuzda bir niyet var burada. Güçlü bir niyet var, keşfetmek. Hazineyi keşfetmek. Ama hangi hazine? Bu insan ermişle içine dönüp kendi içindeki kendini, kendi varoluşundaki hazineyi, kendi varlığıyla dünyaya gelecek hazineyi keşfetme yolunda görünüyor. Ve kitabına göre yapıyor bunu. Kitabına göre yaratıcı bir şekilde kurallarına uyarak kendince yaptığını söylüyor. Ve Gabriel dokuzlusuyla kararlılığını bu konuda koruduğunu, ilerlemekte olduğunu, her olasılığa hazır olduğunu ve bu konuda da etrafıyla da ilgilendiğini söylüyor. Hemen burada yuva kartı var. Ee, yuva kartı muhabbetle kurulan bir yuvayı bahs- yuvadan bahsederken aynı zamanda bu yuvadan uzaklaşıp gelen kişi dışarıdan, dünyadan haberler taşır. Bu insan içine dönüp kendisiyle uğraşırken dostları, sevdikleri, eşi, ailesi, her neyse etrafındakiler de kendisine dışarıda ne olup bitiyor onun bilgisini taşıyorlar sanki. Ve bu insan biraz geri çekilmiş olabilir buradan anladığım hayattan belli sorumluluklar, kendini keşfetme yolculuğunda biraz daha sessizleşmiş olabilir olağan haline göre. Ve kendimize odaklandığımız zaman her şey hızlıca değişmeye başlar. Çünkü kendini merkeze koyduğunda tüm enerjiler seni büyütmek için çalışmaya başlar. Bu bir fizik kanunudur diyor. Evet, burada tam da ermişle kendine yönelmiş bir insandan bahsediyoruz. Yalnız burada e, bu fark ediş, e, bu fark ediş zihniyle kendisini bir savaşa sokmuş gibi. E, fark ediyor ki zihin hapishanesinde nice zamanlar geçirmiş. Zihnindeki düşünceler onu yormuş, bitirmiş, bir hapishanede yaşatmış kendisini. E, sınır çize çize, gardını ala ala hayat bir hapishane hayatına dönmüş onun için. Ama gül sekizlisiyle fark ediyor ki dokuz, iki yine on birdir arkadaşlar. Yani burada şunu da anlıyorum. Hep kurallara göre yapılması, melimalılara göre yaşamak durumu da olabilir burada. Melimalılara göre bu yolculuğu götürmeye çalıştığı için her şey onun için zorlaşmış, ağırlaşmış, zihni yanmış ve hayat bir hapishane gibi. Hani hep olmalılarla, yapılmalılarla, gidilmeliler, gelinmeliler, her neyse melilerle, malılarla hayat geçirmiş. Ama şu an fark ettiği noktada hayat onu bambaşka bir şeye çağırıyor. Başka bir topluluğun içine belki farklı bir anlayışa çağırıyor ve gerçekten orada ferahlık, dostluk, muhabbet var.
E, ruhunun davet edildiği bir yer var sanki bu insanın ve o zaman bu kendi cehenneminden, zihin cehenneminden, buradaki yüksek enerjiyle birlikte kendini hapsettiği bu cehennemden kurtulup gerçekten huzur bulabileceği, rahat edebileceği, ait olduğunu hissettiği farklı bir ortama doğru yolculuk yapabilme becerisine, yeteneğine sahip olduğundan bahsediyor. Yeter ki bu ışığını fark ettin, pes etme ve e, yoluna git, ruhunun yolunu takip et mesajı var burada. Peki bu konuda sen ne yapmalısın diye soralım bakalım. Evet, bu konuda sen ne yapmalısın dediğimiz zaman sihirbaz ve aynayla e, karşı karşıya geldik. İlk o enerjiyle karşı karşıya geldik. Şimdi burada senin karşındakinin enerjisini olduğu gibi alıp yansıtma becerinin olduğunu görüyorum. Ama bu bana şunu da söylüyor. Yani sen farklı bir şey yansıt. Çünkü sen de karşıyı değiştirebiliyorsun. Çünkü birbirinize, birbirinize yansıtıyorsunuz. O düştüğü zaman sen de düştüğün zaman bu iş yürümüyor. Ya da o yükseldiği zaman sen düştüğün zaman yürümüyor. O yüzden e, ne olursa olsun sen yüksek kalmaya çalış. Çünkü şans senden yana diyor. Sihirbazla yansıttığın enerjiye dikkat et. Aynada gördüğüne dikkat et. Yani burada böyle bir enerji var ve durumları değiştirebilme becerisi, yetisi, enerjisi sende olduğu noktasında bir işaret var burada. Güçlüsün bu konuda. Şans da senden yana zaten diyor. Dokunduğunuz her şey altına dönüşüyor. Hiç merak etme, bu yolda şanslısın. Mantığının sesini dinleyerek ilerle ve toprak beşlisiyle bu dışarıda kaldım, yalnız kaldım, yoksun kaldım, o beni istemedi, o beni terk etti ya da onun yaptığı şu, şu hatalar, belirsizlikler, netle olamaması, bana bir yol çizememesi vesaire. Her ne diyorsan burada hepsini bir kenara bırak. Şans senden yana, bunu bil. Mantığınla hareket et. Bu duygusal kırgınlığınla değil ve vazgeçme, ilerle diyor sana. İstediğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akacak ve yolunu bulacak. Farkında olmadan sevindiğini göreceksin diyor. Ve arınmış ego nefsin tam istenen kıvamıdır ve seni diğer insanlardan daha farklı bir renge büründürür. Bana güven, karizman çok yakında insanların gözünü alacak. Arınmış ego kendi ışığını bilip artık kendisini yargılamayan, dolayısıyla başkalarını da kendi karanlığını da görebilen ve aydınlık tarafını da görebilen ve kendinin en iyi versiyonu olmaya açık bir egodan bahsediyor burada. Dolayısıyla bu insan başkalarıyla artık ilgilenmez. Yani kendinin en üst versiyonu olmak yolunda adım attıktan sonra artık o öyleydi, bu şöyleydi, bunlara takılmaz. Yani ve herkesin kendi karanlığıyla da yüzleştiği için herkesin içindeki karanlık yansıyorsa onun bir aydınlık tarafının olduğunu da bilir. Ve sırf ışıl ışıl görünüyorsa onun bir karanlığının olduğunu da bilir. Yani dolayısıyla rekabet edilecek, ortada cebelleşilecek, ortada mücadele edilecek bir durum yoktur. Sadece ışığını parlatma durumu vardır. Ve burada Tüm bu karmaşayı, insanlar içindeki, kendi içindeki bu karanlık, aydınlık vesaire, tüm bu karmaşayı gördüğü zaman aklından bazen şöyle düşünceler geçebilir. E, bu gezegen acaba evrenin tımarhanesi mi? Yani bu ne karmaşa, bu ne kaos dediğim bir durum hissedebilirsin ama şansına güven, dışarıya yansıttığın enerjiye güven, mantığının sesini dinle, bu yoksunluk enerjisinden çık ve e, bu belirsizliğin son bulacağını bil ve vazgeçme, ilerle. E, merak etme, egonu sen arındırdıkça, kendi ışığını parlattıkça öyle bir kıvama geliyorsun ki, öyle bir farklı renge bürünüyorsun ki bu sana büyük bir güven ve büyük bir karizma veriyor ve yakında insanlar gözünü senden alamayacak dedi e, enerjiler. Ve burada kararlı, odaklı, azimli, savunmacı, gerekirse büyük bir hızla gerçekleşen olaylar e, seni bulacak. E, kararlı, odaklanmış kal sen de azmini koru. Zorluklar karşısında duygularından ziyade mantığınla hareket et. Burada da mantığının sesini dinle diyordu. Ani ve beklenmedik değişiklikler hayatında olabilir. Seçeneklerini dikkatle gözden geçir diye söyledi enerjiler sana. Peki Rumi bize ne mesaj veriyor? Burada sistem mesajı olarak diyor ki yolu gösteren sen kartı geldi. Sanki birinci deste de çok nadir çıkan kart gelmişti. Burada da öyle oldu. Yolu gösteren sen. Hatta okuduk mu emin olamıyorum. Belki bir defa gelmiştir. Hatırlayamadım ben. Şimdi okuyalım bakalım ne söylüyormuş. Yolu gösteren sen mesajı. Diyor ki mantıklı zihin boğulmaktan kaçar. Aşıklar denizde boğulmayı kaderleri olarak kabul eder. Mantıklı zihin teselli bulur. Hayatta bir nebze rahatlığa ulaşınca aşıklar ise rahatlıklarının ötesine odaklanırlar. En karanlık anlarında sana baktım. Sanki uzun ve beklenmedik bir ışık kesintisinde el yordamıyla mum ve kibrit bulmaya çalışan gibi seni aradım. Mum ve kibrit bulmaya çalışıyor gibi seni aradım. Denizde bana yol gösteren senin ışığının peşinden giden bir gemiyim ben. Hayır, sana daha yakın olmayı arzuladığım için ufka yükselen denizim ben. Sonra büyük bir rahatlamayla ve senin kutsal ateşin ışıldayan meleğinin her yanına kutsal altınsı bir ışık yayarak bir anka kuşu gibi okyanustan yükseliyorum. Harikulade bir an, ruhum senin varlığınla dinleniyor, deniz sakinleşiyor, karanlık kalkmaya başlıyor, ışığın gerçeği ortaya çıkıyor ve yaşam, yaşayan varlığın vasıtasıyla gerçek benliğimi yeniden tanıtıyor bana. Sen neysen ben oyum. Sanki yok olabilirmişim, karanlıkta kaybolduktan sonra geri dönüyormuşum gibi görünse de Ben ilahi ışığım, ben senim, yaşayan bir güneşim ben. İnsanlığa size o kadar çok şey sunan dünyaya, dinmeyen hizmet etme tutkunuzda bile sunabileceğiniz en güçlü ve en basit şeyin varlığınız olduğu bir zaman var. Yolu gösterirsiniz. Yaşama ve var olma konusundaki seçimleriniz vasıtasıyla ilham veren siz. Bazen görünmez olduğunuzu düşünen siz. Kendisinin özel veya olağan dışı bir değeri olmadığını düşünen siz. Ve evet siz, kendi gerçeğinizi yaşamayı seçerek benim yüzümü ortaya çıkartan, aşkımı açığa vuran, varlığımı somutlaştıran, sevgililerimi şifalandıran ve yarattıklarımı seven siz. Bu kehanet size özel bir mesaj vermektedir. Siz bir ilhamsınız. Etrafınızdakilere, hatta farkında bile olmadığınız pek çok kişiye yardım ediyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz çünkü bu sizin yolunuz. Bu sizin armağanınız. Bilinci geliştirmeye adan, adanmış bir hayat yaşamak. Ve bu adanmışlıkla şartları ve durumları ne olursa olsun onlara büyük fayda sağlayabilecek büyük sevgilinin sevgi dolu bilincine ulaşmaları için ilham vermek. Bunu iradenizi kullanarak veya çabalayarak yapmıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz çünkü bu sizin doğanız, sizin varlığınız, sizin yolunuz. Tıpkı güneşin kendi ışığıyla sadece olarak varlığıyla karanlığı dağıtması gibi sizin içinizdeki güneş de ruhunuz da aynısını yapmakta. Bu sizi rahatlatabilse veya hatta belki boş bir şekilde şaşırtabilse de bunu anlamanız veya bu bilgiye bir şey yapmanız gerekmez. Bu sadece bunu almaya hazır olduğunuz için size özgürce verilen kim ve ne olduğunuza dair bir teyittir. Aynı zamanda bu kehanet vasıtasıyla size bir armağan da verilmektedir. Bu kehanet bir işarettir. Ne kadar çabalasanız da anlatmakta çok zorlandığınız bir konu çözümlenmek üzeredir. Ona tutunmanız veya bu çözümü daha çok hak etmeniz gerekmiyor. Bu büyük sevgilinin lütfuyla olacak ve sizin için bunun olmasına izin vermek, bu süreçte neler olduğu hakkında hiçbir fikriniz olmasa da sadece bu çözüme tanık olmaktır. Siz akışa bırakırken bu çözümün siz farkına varmadan ortaya çıktığını görebilirsiniz. O zaman bir sorun adeta bir anda sorun olmaktan çıkacaktır. Başkalarına yardım eden siz, büyük sevgiliden yardım alan değerli birisiniz. Bütün planlarınızı ve olabilecek olamayacak şeyler, bildiğinizi sandığınız ve ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz şeyler konusundaki inançlarınızı bırakmaya hazır olun. Büyük sevgilinin müşfik lütfunun denizler bu canlı ilahi ışık altında sakinleşip dinginleşirken Bizi büyük dalgaların arasından geçirmesine izin verin. Bu kehanet size eğer çözümü imkansız görünen bir durumla karşı karşıyaysanız, ilahi varlığın bunu eline aldığını bilmenizi istediği bir mesaj verir. Kutsal onurlandırma ritüelini uygulayın ve bunu sizden daha büyük bir gücün çözmesine izin verin. Çözülecek güneşiniz doğacaktır. Tıpkı tekrar tekrar gecenin ardından gündüzün, gel gündüzün gelmesi gibi bu sorundan ve mücadeleden sonra da sizin güneşiniz doğacaktır. İnanın ve umut edin ve ne kadar ciddi görünürse görünsün bunun herhangi bir ikilemden makul bir yaklaşım olduğunu bilin. En uzun gecede bile her an şafağın sökmesinin daha da yaklaştığını bilirken gündüz olmadığı için sızlanmanın faydası ne? O zaman umutlanmanız aptallık değil, bilgeliktir. Burada bir kutsal onurlandırma ritüeli var. Ellerinizi kalbinizin üstüne koyun ve şöyle söyleyin. Beni koşulsuz seven ilahi varlık şimdi beni öyle bir lütufla kutsuyor ki hayatım ilahi düzenle uyumlanıyor ve her şey kutsanarak merhametle altın gibi yaratıcının şefkatli bilinciyle sarılıyor. Geceye dayanmam için ihtiyacım olan inancı ve cesareti verdiğin için teşekkür ederim. Işığını görüyorum ve bu rahmet için sana şükrediyorum. Beni koşulsuz seven Rumi ile birlikte bana şimdi şafağa giden yol gösterilmekte. Şafak ayağımın dibinde ve birlikte bir armağan olarak sunulan bu yeni güne devam ediyoruz. Kabul olsun. Eğer belirtmek istediğiniz belli bir konu varsa şimdi dile getirerek tıpkı en eski ve en sevdiğiniz arkadaşınızla konuşuyormuşsunuz gibi, çünkü zaten de öyle, bu meseleyi ilahi sevgiliye iletin. Duygularınızı, şüphelerinizi ve korkularınızı ifade ettikten sonra oluruna bakın ve meselenin büyük sevgilinin lütfuyla sarıldığını bilin. Kutsal onurlandırma ritüelini bu şekilde tamamlamış olacaksınız dedi. Çok çok güzel bir mesaj geldi ya. Yolu gösteren sen diyor. Işığın insanları yolunu aydınlatıyor diyor. Sevgi bilmekten doğar dedi Mevlana'nın bir sözü ve diyor ki daha fazla sevgi istiyorsan tüm yapman gereken sevgiyi vermektir. Evet arkadaşım, iyi bak tatlı canına, bir başka zaman başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar bay bay.